Evet, günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve şöyle kendime bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum. Yumurta haşlayacağım iki tane yanına. Ve şunları yiyeceğim yumurtayla birlikte. Bunlar hep filiz kızlar. Ee, Sprossen yani soya filizleri, işte ne bileyim. Mercimek bir ne, ne var kız burada, hangi filizler var bir? Hmm. Ha, Radieschen. He. Şeylermiş kızlar, hani kırmızı turp var ya, o, bu da soya filizi zaten. Acayip güzel. Turp mırp işte aslında ben e, kadın bir tane yaşlı kadına temizliğe gidiyordum ya önce hep. O kadın böyle şişeler almıştı. Böyle hep mercimek, fasulyeyi, yani bütün kuru bakliyatları suya koyardı, şöyle filizlendirirdi. Ve her gün onlardan yerdi kızlar sabah. Vallahi kadın daha taş gibi. yetmiş beş yaşındaydı ama böyle arkadan gördüğünüz zaman on sekizlik kız sanardınız <laughs> yemin ederim. Tabii ön tarafı döndüğü zaman aşırı derecede pürüşmüştü ama vücudu taş gibiydi, daha sağlam, yani sağlam vücut, onu demek istiyorum. Ve bugünkü kahvaltımız da bu. Ee, akşam yemeğine de dedim şöyle hmm, kabak vardı buzdolapta, bir etli kabak yemeği pişireyim, yazık çürümesinler. Ee, bir de sütlaç yaptım. Çocuklar seviyor, Azadım da çok seviyor. Ee, kaynasın. Normal bildiğiniz insan gibi sütlaç. Hani öyle fırında yakmıyorum, nişasta falan yok içinde. Heh. Tamam, açalım, açacağım. Ee, içerisine sadece suyla az bir şey haşladım ve bir litre süt döktüm. Güzelce kaynasın. Hadi bakalım. Evet kızlar, şöyle e, yemek yapmaya başladım. Şu etim biraz kavrulsun. E, hemen soğan, hafif yağlı et, bu Rostbraten yani antrikot olduğu için o yağ da güzel. E, yemekte de zaten kızarınca eriyor. Güzel oluyor. Soğan katacağım. Bunları da doğrayayım. Zencefilli yağım da burada. Hava çok güzel. E, ondan sonra bahçeye gideceğim. Yemeğe pişireyim de. E, dedim ondan sonra bahçeye gideyim. Dur şu şöyle dursun. Ben de hemen şeyleri doğrayayım. Kabakları doğrayayım. Ne yapayım kız, zaman yok. Bari akşam yemeği olsun. Simiş evde şey yapar. Adı ne? Yanına hmm, söyleyemedim. Pirinç pilavı <laughs> doğru. Pirinç pilavı pişirsin bari kabağın yanına da. Şöyle kabakları da e, istediğiniz şekilde doğrayın. Ben de rastgele doğrayacağım valla böyle. E, kabak yemeğini seviyor çocuklar. Kadir bilmiyorum da pek. E, üstüne yoğurt, sarımsaklı yoğurt döküyorlar ya, güzel oluyor. Yanına da pirinç pilavı. Tamam. Kabak biliyorsunuz böyle pişince zaten azalıyor. O yüzden e, hepsini yapacağım. Şurada da birkaç tane kuru domates var. Onları da yapayım.
Şöyle bir doğrayak gitsin. Can da işe gitti. Bugün boş değil. Gelsin Kadir beni bahçeye bıraksın. Biraz kart bir kabak.
Anne ne?
Düğün var da yarın.
Kim çok istiyor değil.
Takipçim.
Neyi?
Düğüne gelmeme.
Hmm.
Yazık bilmiyorum. Ee, kızlar takipçimin düğünü var yarın. Ayın üçünde. Can çalışıyor. Eğer çalışmasaydı beni götürecekti ve ertesi gün de düğün var tanıdıklarım. Eski komşum. Eğer yarın Kadir'in bir işi yoksa bilmiyorum. Belki beni götürür. Ama işi varsa bilemeyeceğim. Randevularına bir baksın. <laughs> Kadir bir randevu kalendana bak bir. Bakarız bir. Çok istiyor yazdık. Kaç aydır yazıyor ki ne olur Narin abla düğünüme gel. Valla ben de çok istiyorum da işte araba yok. Aha ehliyetim olsaydı çıkıp giderdim. Ama ehliyet yapmayı da unutmadım. Ta şu yarım domates de doğrayayım yazdık. Alacağım kızlar, ehliyetimi de alacağım. Azat okula başlasın bir. E, dokuzuncu ayda işte e, kreşe başlayacak. Anaokuluna. Orada onu verdikten sonra kendime ehliyetimi yapacağım. İnşallah. İsterse valla kaç sene sürsün. İsterse yüz defa kaybedeyim ben bu ehliyeti. Ama yine de yapacağım. Kendime de kendim gibi böyle minnak küçük bir araba alırım. Vırt vırt sağa sola git gel nari. Hiç evde durmam. Kızım o, o zaman hiç evde durmam ana. Kadir beni hiç evde bulamazsınız o zaman. Gecelere akarım Kadir. <laughs> Şöyle güzelce bir kavrulsun. Ben şunlarımı tertemiz yıkayayım geliyorum ablalarım. Kadir vallahi. Şöyle güzelce e, salçamı da katayım. Her gün şaşır şaşır ne pişireceğim. Heh. Kabakları da tertemiz yıkadım ablaları. Hemen e, döküm içine. Bu arada kabaklara kesinlikle su falan katmıyorsunuz. O kendi kısık ateşte güzel güzel pişecek. Kabağa, patlıcana falan su katılmaz. Yani ben katmıyorum. Eğer içinde patates falan kattıysanız tabii ki de e, yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar katarsınız patatesinize göre. Ama böyle sade yapıyorsanız kesinlikle katmayın. Şimdi güzelce karıştırayım. Baharatlarını da dökeyim. Altını da şimdiden kısıyorum. O güzel güzel kendi haliyle pişsin. Hadi bakalım.
Şöyle zencefilli yağdan da katıyoruz. Evet kızlar, şöyle güzelce de karıştırdım. Baharatlarını da kattım. Altını kıstım. Kapağını kapatacağım ve bir daha karıştırmıyoruz. Bu şekilde güzelce pişsin. Bir tane yarım domates daha üstüne doğrayacağım. Bitti. Hadi bakalım. Aa, Kadir.
Ha şapkam içinde şapkam.
Bak bak Kadir böyle bir şeyler yapmış kızlar.
Evet, Bekir abiyle Mustafa abi yaptı şu.
<laughs> Ha.
Bak şurayı mavi yaptık anne. Dört tarafı da şunlar, şuraları siyah, bir de arkasını siyah ki daha çok göze batsın. Bir de arabayı indirdik yaylarını.
Vallahi böyle. Kadir şöyle bakayım da genç kız gibi süslüyorsun arabayı ya.
Bak böyle uzağa bir git anne.
Nereye?
Arabam bak normalde hani şimdi buraya bir parmak giriyor ya.
Ha. He.
Önce iki buçuk parmak giriyordu, girmiyor artık.
E şimdi diyelim ki böyle tokuzlu yerden geçtin, ne yapacaksın?
İşte dikkatli geçeceğim artık.
Ha, aslında bu iyi bir şey değil mi? Sen fazla hızlı yapman.
Yo. Ya yani.
<laughs> Araban kırılır diye hız yapman.
Bazı yerlerden dikkatli geçmek lazım.
Bu arada tası tarağı topladım. Bahçeye gidiyorum ben. Kaçtım.
Ay araba yanıyor.
Şu suyumu da aldım.
Araba yanıyor. Yalnız mı gidiyorsun bahçeye?
Ee, he?
Yalnız mı gidiyorsun?
He, Azadı götür. Kadir şu çiçek gözümden kaçmadı. Dur bir dakika.
<laughs> Onu Berat astı.
Sakıncalı bir şey. Bu, bu havai çiçeği nereden geldi buraya? He? Kadir nereden geldi? Aynı şeyin e, Çiçek Abbas'ın dolmuşu vardı.
Berat astı onu.
<laughs> Çiçek Abbas gibi asmışlar oraya. Orada mı duracak?
Vallahi bir çıkarım bunu ya.
<laughs> Bahçeme götüreyim asayım bari.
Götür.
He, bahçenin şeyini asayım, Çiçek Abbas.
Araba iyi duruyor. Bir gün belki araba...
Abi onu denesene, can verdiydi.
Ha onu sonra bir gün yıkamaya gideceğim ya.
O, o ne biliyor musun? Buralarını yapıyorum. Bu böyle şimdi beyazlı ya buralar.
Tak git işine.
Ee, siyah yapıyormuş geri.
Çakal
Vallahi uçak gibi girdim yine arabanın içine. Hadi gidelim bir.
Ya sizin arabada bu var mı anne?
Aa, o yok, Can da heves ediyor buna.
Ya olmaz işte.
Bilmiyorum, belki bir dahakine öyle bir şey alırız.
Sıra ne olsun.
Böyle Kadir geldi şu master class'a. Simiş'in tacını e, vermeye. Bu arada çok güzel yapmışlardı Simiş'in saçını da da bana randevu yoktu. Neyse, aa Simiş arıyor vallahi. Verdin mi? Hadi gel. Simiş'in lafını ettim, tam Simiş arıyor. Kızlar toprağı aldık. E, Hochbett Erde aldım direkt bio iyi topraktan. Onlar da zaten e, şeylere ekeceğim ya, ha şunlara. Torbalarım geldi. Bilmiyorum, belki Melih de gelecekmiş. En azından bu taşları biraz yapar bugün. Bakalım işte, ben de e, biraz su mu getireceğim. Çeşmeyi hortumu takacağım. Ondan sonra o e, e, adı neydi?
Yeşil fasulyeleri dikim. Hıyarları falan dün ekmiştik zaten. Marullar da iyi görünüyor. Bu yazık haşatı çıkmış. Onlar sonra kölge geldi mi şey oluyorlar. Kendine geri geliyorlar. Sıcakta büzülüyor ama e, sonra akşama doğru şey oluyor. Güzelleşiyor geri. Hadi bakalım ben bir e, şu tas tabaklar da yıkanmıştı. Onları da getirdiydim. Onları içeri bırakayım. Ondan sonra işe devam edeyim. Evet. Kızlar hortumu taktım. Azat da yok yanımda ya. Böyle bir rahat rahat şu bidonlarımı bir yıkayayım. En azından suyumu doldurayım. Çünkü su lazım oluyor. Gelip... Kızlar demin kamerayı açtım. Ee, şey oldu. Adı neydi? Ee, güneş acayip çok ya. Ee, telefon kendi kendine koruma şeyine geçti. Ben bu bidonları var ya tertemiz yıkadım. İçlerine su doldurdum. Buralarını falan hep e, yağ ilacıyla sildim o şeylerimi. Aha şunu da yıkayayım. Şöyle bir serinlesin. İçlerine de su doldurdum. Bugün Azat yanımda yok ya, rahat rahat bir suyla <laughs> çalışabilirim. Şey getirip yıkayıp temizleyeceğim. Yeniden dolduracağım. O küçük V C'miz var ya, o odanın içinde işte. Onu yıkayayım da Azat falan yokken. Sonra Simiş'le gelecekler. Ay, Allah'tan bugün yalnızım. Yemin ederim var ya dün Can'la birbirimizi öldürecektik. Burada tabii kamerada hiç belli değildi. İşte bazen koyduğum zaman da diyorsunuz ki niye kocana dövüşünü koyun. Kız anam biz birbirimize bir girdik bu tahtaların yüzünden. Allah. Diyorum ki ve bağırıyor, cinnet gibi bağırıyor. Meğer o vırt vırtın e, akusu işte ama sakarlık <laughs> üstüne sakarlık. Bir geldik başta odunu kesecekti işte, orayı bana yere açacaktı. Ee, şey yok. E, motor S G'nin çalışmıyor o odun kesme aletin Türkçesi neyse işte destere. Destere çalışmıyor mu? Bir ona sinirlendi mi? İnat etti. Bir saat onunla uğraşacak. Ay, ay illa çalışacaktı. Diyorum ki adam diyorum şimdi laf sayacağım olmuyor işte kamerada. Diyorum ki olmuyor, anlamıyorum. <laughs> Bir de bana iş yapacak ya, fazla sesimi de çıkartmıyor. Hani diyorlar hani pısırık fare gibi köşeye pısırmışım ki böyle sessizce izliyorum. Ama benim burama getirdi en son. On sıra bağırıyor. O bana, ben diyorum senin yüzüne bu bahçeden bizi kovacaklar. Bir o çeneni kapat diyorum. Sen acayip bağırıyorsun diyorum. Normal konuş. Adam ben ona normalden bir şey soruyorum. O kadar sesli e, cevap veriyor ki dersiniz benimle dövüşüyor. E, burada da hep yazık yaşlılar var. Korkuyorlar onun sesini görünce, aynı borazan şeysi gibi ötüyor. Diyorum vallahi be, lanet olsun diyorum ki nereden geldim diyorum seninle bahçeye de, sen niye benimle geldin, ben kendim keserdim. <laughs> Oysa ki kesemem kendim, nerede yapacaktım? Vallahi o bana ben ona artık akşamı ettik. Çok şükür tahtayı kestik. Yani o video öyle sessiz sedasızdı da hiç öyle sessiz sedasız geçmedi maalesef. Biz zaten her zaman öyleyiz. Biz bir iş yapalım beraber. Dersiniz ki bu karı koca birbirini öldürdü öldürecek. Zaten takipçiler böyle tırsıyormuş ki Can bana ne zaman bağıracak diye kamerada.
<laughs> Diyorlar. İzleyince tedirgin oluyorum diyor Narin Hanım. Cana ne zaman bağıracak diye. Kız onun sağ solu mu belli olur. Cinnekin biri. Bir bakın bir böyle, bir bakın öyle. İşte bugün Azat yok, babası yok. Oh Rabbim. Ben de kendime hemen şu yapılacak ufak tefek işlerimi yapayım. E, ne yapabilirsem zaten insan bahçeye geliyor da doğru dürüst bir şey de bitiremiyorsunuz. Dolanıp duruyorsunuz vallahi çünkü e, her şey daha düzenli değil ya, ne yapacağınızı da tam bilmiyorsunuz. Ama dedim en azından e, suları falan doldurayım. Bazen bir şeyler yiyoruz, içiyoruz burada. E, yıkarız, ellerimizi yıkıyoruz, tek çeşmeye gidiyoruz. O V C'yi de boşaltayım. Onun suları zaten ayrı, ilaç e, döküyorum içerisine, camping V C'yi. Onu halledeyim. Fasulyelerimi dikeyim. Bugün Allah'ın izniyle. Ondan sonra da halletmiş oluruz. O diktiklerimi de şu arkaya falan indireyim de torbaları. Şöyle dikeceğim ya o siyah torbaların içine. E, yazık şey etmesinler. Zarar vermesinler. Şimdi taş maş e, döşeyecekler ya. Fasulyelerimi neyim kırarlar ya, ben onlara ne yaparım o zaman. Vallahi kız biliyorsunuz bu kadınlar için e, bağ bahçeleri çok <laughs> önemlidir. Vallahi dersiniz para paramızı çalsa hiç umurumuzda olmaz ama bir domatesin dalı kırılsa, bir şey kırılsa kıyameti kopartırız. Öyle işte yani bugün tüm gün yine bahçedeyiz. Yemeği üstüne verdim geldim. İnşallah ki yanmaz. E, simiş yemeğin başına bir hal getirmez. Dedim aman simiş kurban olayım, çatalı batır hafiften. Yumuşadıysa altını kapat yavrum, sakın unutma dedim. Belki o da sonra e, Azat'la gelecek. İşte Melih gelip taş yapacak ya. E, sevdalılar. İşte sonra Azat'ı e, alıp e, buraya gelecekler bahçeye. Bakalım onlar gelmeyene kadar ben bir hemen her şeyimi yıkanacaklarımı yıkayayım. Biraz e, kenara indireyim. Hadi kızlar benim işim çok. Ben hemen o V C'yi de halledeyim bunlar gelmeden. Sonra da beraber şeylerimizi dikeriz. Toprağım yine az da. Toprak yok bahçede. Hani öbür normal bahçe toprağıyla da karıştıracağım da. Toprak yok. Melih hep o şeylere döktük ya, o yüksek e, tahtalarının içinde bahçede hiç toprak kalmadı. Öyle. Hadi bakalım iş başına. Kızlar maşallah Melih taşları yapıyor yazık. Tabii ki bütün bahçe eğri olduğu için bir çözüm aradı yazık da taşları kesmesi lazım işte. Çünkü gitgide e, bahçe yamuk. Yani bizim evde bahçemizde şansımıza her şeyimiz yamuk. Ama olsun, sonuçta buralar çok güzel taşlar gelecek. Ve ben de şöyle şu e, kırılan şeylerimi değerlendiriyorum. Bu e, çirkin duran yönlerini kamuflaj yapıyorum. Daha şık dursun diye dışarıdan bakılınca. Daha boya falan da yapılacak işte, bir sürü iş. Biz böyle bugün burada uğraşıyoruz. Şunları da e, buraya yerleştirdim.
Diktim fasulyelerimi, kabağımı. Ee, burada dursunlar. E, Melih taşları bitirdikten sonra yerleri var. Hep yerlerine gidecekler. İşte çöp möp atılırsa ondan sonra her şeyimizi düzelteceğiz. Bu arada Simiş de evde pirinç pilavı da yapmış yemeğin yanına. Da beylere et yaparım. Canla Melih etçi.
Bakayım saçlarım.
Onlar kabak bilmiyorum sevmezler. Biz yeriz kabak. <laughs> Size saç tava yapabilirim.
Saç. O da olur.
He, çok güzel oluyor saç tava. He, hadi.
Saç sabamı.
Evet, saç tava yaparım akşam yemeği. Bak, dur, direkt duşa hadi gel. Gel çabuk duşa gidiyoruz.
O suyum da önce.
O, onu sürme, duştan sonra onu süreceksin. Kirli yüze hiç krem sürülür mü?
<laughs> Yok getireceğiz.
Evet. Önce yıkan pijamanı giy, ondan sonra kremle yap.
Yok suyum.
Tövbe estağfurullah. Evet kızlar, şöyle kabağım da enfes pişmiş. Çocuklar yemiş bile, Sara okuldan gelmiş. Yemişler bile tabağa koyup. Ama muhteşem olmuş, görüyorsunuz. Hiç içerisine e, su katmadık biliyorsunuz. Bu kendi has, kendi suyu çıkıyor böyle. Bu arada da akşam oluyor. E, kamerada belki güzel görünmeyebilir fazla ışığı ama acayip lezzetli oluyor. E, Melih'le Can'a da şey yapayım. Adı neydi? Saç tava yapayım. Ama Melih şimdi yersimiş, acıktı. O Can'a daha dört saat var. Ona yapayım, o yesin. Can da gelince ona ayrı yaparım. Şurada da e, Simiş bize pirinç pilavı da yapmış biraz. Yemişler tabii.
Bir sürü var. Sana ne kadar iyiymiş.
He. Sara yemiş, Kadir yemiş. Azad'a şimdi bir tabak doldurdum. Azat pilav.
Pilav deyip deyip duruyordu.
He, ona verdim şimdi bir pilav. Simiş de hemen e, çıkan bulaşları boşalttı. Onları yerleştirdi. E, ben de şey yapayım. Simiş iki paket et çıkarıp getirsene kızım. Hemen Melih'e yapayım da o yesin. Can'a da sonra yaparım. Kızlar biz akşam yemeğimizi yedik. Ana flaş açılmış. Bu benim can ciğer gırçıklarım da bakın nasıl kendilerini tutmuşlar. Allah'ım bir seviniyorum var ya böyle kendilerini tutunca. Bugün bahçedeki çiçeklerim de kendini tutmuş. Akşam oldu ya, dedim bir sulayayım azıcık. Biliyorsunuz çiçekler ya da e, zepse ya sabah çok erken sulayacaksınız güneş yokken e, ya da akşam böyle güneş gittikten sonra sulayacaksınız. Bunları güzel bir sulayayım dedim az bir şey. Çünkü ilk hafta çok önemli. E, her gün azar azar su vereceksiniz. Burada da maydanozlarım var ablaları. Bakın nasıl güzel büyüyorlar. Bu tarafta da tere vardı. Tereyi tüm yedik. Üstünden kestim. Bakın yeni yeni e, geri arkadan e, taze tere çıkıyor. Şu tarafta da <laughs> rokam vardı kız. Aha bak şu çiçekler de tutmuş kendini. Valla biz yemek yedik öyle bir karnım şişti ki reyhanım da çıkıyor. Bakın ablaları. Reyhanlar da çıkmaya başlamış. Ama en geç reyhan çıktı biliyor musunuz? Vallahi ben hiç beklemiyordum reyhanın. Bakın bu taraflar hiç çıkmamış da. Acayip geç bir süreçte çıktı, anlayamadım. Rokam da bitmişti. Kestiydim üstlerinden. Bakın onlar da yeniden yeşeriyor.
Öyle yani bahçede tabii çok işimiz var. Daha boyanacak, düzeltecek. O boş yerlerine kutular sipariş ettim, gelecek. Oralara çiçek ya da işte soğan, e, bitki, işte nane, şu bu kıvır zıvır ekersiniz. Bahçe çok güzel olacak kızlar. Evet, e, yüksek yataklı hohbeti tabii ki başta biraz yanlışlık oldu, yanlış yapıldı ama öyle idare edeceğim o kırılana kadar artık. Sonra ben kendime dümdüz tahtalardan yapacağım. Hani ben istiyorum ki sadece etrafını çevireyim az bir şey yüksek tahtayla. O şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Hani normal yerde olması toprağın. Ne bileyim heves ettik hohbete. Bu sene öyle yaptık ama bir bitsin. Melih bugün yer taşlarını bitirdi, o tarafınkini tabii ki de. E hani beraber yardımlaşa yapsınlar diyorsunuz da o öyle hani iki kişinin, üç kişinin yapabileceği bir iş değil. Mesela taşı tek bir kişi döşeyecek. Çünkü o ayarlıyor, düzeltiyor. Mecbur bekleyecek. Öbür kişi ne yapacak? Hiçbir şey yapamayacak. <laughs> O yardımlaşa ancak çöp atacağımız zaman iki üç kişi oluruz. Kadircan, Melih üçü birlikte hemen bir seferde götürürler. Zaten hep birkaç tahta, o iyi olan tahtaları da zaten dedim ki Melih'e bana kessin destereli şeyler yakarız. Ocak da yapılacak. Yani baya bir zahmetli oldu bu sene de. Seneye artık gerçekten hiçbir şey yapmayacağım. Olduğu gibi ekeceğim ki o tahtalar kırılana kadar e, beyaza, evet biz de beyaza boyayacağız. Hatta demişler ki Nare abla Alaçatı havasını ver, biraz da maviye boyat. Bakalım bir değil mi? Bir, birkaç yerini de mavi yaparım. Böyle bir e, dediğiniz gibi Alaçatı gibi bir e, manzara oluşsun orada. Ha? Ben yaparım kız, dur. Vallahi ben zaten Alaçatı'nın hastasıyım. Bu mavi beyaz şeyler var ya. Hatta bana kalsaydı hüttemi tüm öyle boyalayacaktım da mavi boya bulamamıştık o kadar çok. <laughs> Mecbur artık o kahverengini yaptık e, Can'la. Çünkü seçtiğimiz öbür hiç bir boya yoktu. Beyaz da yapmak istemedik. Çünkü bütün evler e, kahverenkli, hani e, açık tonu, koyu tonu, kestane rengi. Bizimki de şimdi içinde e, beyaz olsaydı çok fena halde sırıtacaktı. O yüzden mecbur etraftaki evlere uyum sağladık. Neyse evet, vloglarım iki gündür kısa oluyor kızlar. Hiç fırsatım yok. Öyle bir yoruldum ki dün var ya. Şimdi sırtım giyinik olsaydı kameranın karşısında konuşurdum. Yemin ederim öyle bir haşat oldum. Ee, zar zor videoyu bitirdim. Kendimi yatağa attım. Bugün de çok yoruldum. Ama baya bir şeyler yaptım. Sularımı doldurdum. İşte V C'yi yıkadım. Tertemiz yeni taze su koydum. Ee, birkaç e, tahtanın görünen yerleri o benim kırılan çitalarımdan onları kamuflaj ettim. Kötü görünen yerleri o tahtalarla kapladım. Böyle hem dekor olsun hem şey olsun diye. Bakalım öbür büyük tahtaları beyaz, o küçükleri mavi yapabiliriz değil mi? Çünkü çok pahalı kızlar, boya da pahalı ya. Valla hiç masraf yapmadım. Şimdi var ya inanın, hatta tahtalar bedavaydı ama o kadar toprak aldık, o kadar çakıl aldık ki e, onlara kaç lira verdik işte dediğim gibi bir beş yüz euroyu bulmuştur.
Daha da e, olacak yani taş eksik. Ön tarafın taşlarını aldık oraya e, yaptığımız için öne taş lazım bu sefer de. Ne yapayım anam? Yazın, yazın için seviniyorum yani bir şöyle biterse bitkiler yemyeşil çıkacak her yerden. Çiçeklerim uzayacak. Masam, ondan sonra sandalyem, öyle çadırım. Ay nasıl güzel olacak, nasıl güzel olacak. Ama bu sabır işi, bir günde olacak bir iş değil öyle hani diyorsunuz hemen bir günde bitirin. Olmuyor öyle maalesef. Vallahi bir gidiyorsunuz bir şeyle uğraşıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki ufacık bir şey sizin üç dört saatinizi almış. Aynen öyle kız. Neyse diyecek bu kadın deli de şimdi hiç tanımayan video açacak diyecek ki bu kadın deli deli kaç saattir öyle boş ekranı gösterip konuşmuş. Oysa ki ben kameranın arkasındayım. <laughs> Neyse ben sizi Allah'a emanet edeyim. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, birbirinizin kalbini de kırmayın. Kızlar e, video açıp oraya indirecektim beni çeksin diye, kamera tüm gün ne iş yaptığımı görün diye de e, güneş acayip çoktu ya, telefon kendi kendine kapandı hani koruma amaçlı patlamasın diye. Vallahi durmadan kapandı, durmadan kapandı. O yüzden hiçbir şey çekemedim doğru düz bahçede. Yoksa size uzun uzun e, gösterecektim. Kız ben de safım anam. De kadın hem konuş hem de şu çiçeklerine az su dök. Allah Allah. Hem çene çalıyorum sizden. E, çene çalıyorum da de bari çiçekleri sula kadın. Ne vır vır ediyorsun öyle boş boş durmuşsun bir de. İşte öyle yani. Allah. Her zaman e, güzel işler e, sabır ister. Şimdi diyeceklerse hemen derler ki Narin abla şeyle sula. O ağzı tırtılı e, duş şeysi gibi o da var da. Onu şimdi ben Azat içeride oturuyor, çaktırmıyorum ki burada bir şey yaptığımı, yoksa hemen gelip benim elimden alacak. Diyecek ki ben sulayacağım. O yüzden gizlice şunu aldım geldim. <laughs> Ne yapayım kız, her şeye maydanoz, her şey diyor ver ben yapayım diyor. Allah çok hevesli çok. Bugün bütün taşlarla o da oynuyor. Ee, şey diyor. Anne diyor ben iş yapmayı acayip seviyorum diyor. Bak ben hiç yorulmuyorum diyor. Gidin biraz daha su getireyim, öbürlerine de dökeyim. Hadi bakalım kızlar. Yarın Allah nasip ederse yarınki videoda da görüşürüz. Yine bahçeye gideceğim. Benim işlerim var daha orada. Ee, ondan sonra bakarız. Hadi kız bay bay. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini sakın sakın kırmayın bak, tamam mı? Hadi bakalım bahçeniz neyin varsa siz de kalkın kendinize bir şeyler yapın. Vallahi elinizde ne varsa onlarla bir şeyler yapın gidin. Canla çok dövüşüyoruz, bana habire masraf çıkartın. <laughs> Ama ne yapayım kız? Bir şeye başladınız mı işte yok bunu da alayım şöyle olsun, yok bunu da alayım böyle olsun diyorsunuz, bir sürü gidiyor. Ne yapayım ama ben öldükten sonra parayı ben ne yapayım biriktirip de. Neyse kız ben harcayayım, boş verin. Hadi bakalım bay bay.